Ya bir şey diyeceğim. Bugün anneler günü değil. Şaka yapıyorsun Ecrin abla. Bugün günlerden 14 Mayıs. Kızım bugün günlerden 3 Nisan. 3 mü Nisan? Ay pardon, 3 Haziran. 3 Nisan nereden çıktı? 3 Haziran. 3 mü Haziran? Aa bir dakika, Mayıs Haziran. Evet, Mayıs Haziran doğru. Ya 14 Mayıs nerede? Ne bileyim ben. 3 Haziran nerede diyecektin. Biz kaçtık ama galiba şey ablam, ne derler o ablaya? Galiba ya adını bilmiyor musun? Emel abla. Ha, galiba Emel abla bizi çok pis dövecek. Ya, ne bileyim ben. Nerede o? Nerede o? Nar? Bahçedeler. Sen konuşmaya devam et Ebru abla. Biz dayak yiyelim, sonra 4000'e bölünelim. Sen de orada halay çek. Oldu. Bahçeden Ebru mu deniliyor? Evet deniliyor, var mı? Tövbe tövbe. Hadi ben çıkıyorum. Bahçeye çocukları dövmeye. Ay, öyle dövme. Biraz kemiklerini kır. Merak etme. O kadar dövmeme gerek. Emel ya, çocukla çocuk olma. Of, çıkmayacağım valla. Olsun, dayağı da yesin Emel, görsün gününü. Çocukla çocuk olmak neymiş? Öf yok. Şimdi buradan kuru kuru çıkmayayım. Şimdi buradan kuru kuru çıkmayayım. Bir tencere tava almam lazım. Evet. Merhaba Elif Öykü. Buradan tava alalım. Ay, elime gelen ilk şey yok, nimette şaka olmaz. Heh, bunu aldım. Biraz bekleyeyim de onlar da alsın bir şey. <laughs> Zehracığım, Zehra ablacığım, canım ablam benim. Zurna zırt dedi. Ne yapacağız? Zırt mı diyeceğiz? Sus artık. Neyse artık savaş yapacağız. Bunun dolayı bir şey almamız lazım. Evet, ne yapalım? Evet, gel bakalım, benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Geliyorum. Evet. Şunu şöyle bir koysak. Gel bakalım bavulunu. Arkasını kara gün şey yerde. Aydınlık yerde yapalım. Aa, niçin gitti geldi bir daha gitmedi. Ben mi gitsem? Yok yok, yatak odasına giden bir daha geri dönmüyor. Geldim, ah bavul döküldü. Neyse neyse, bizim amacımız da o zaten. Hadi. Ya, aa, topuklu ayakkabıları. Neyse tamam, topladım çok şükür. Evet hadi bak, al bakalım, açalım. Şimdi buradan bayağı bir dövüş yapacağız. Nasıl yani? Herhalde bir şey almışlardır.
Hadi çövüşelim. Al sana. Al. Al sana, al sana, al sana. Ay elbiseni yırttım. Bakayım. Ha, en sevdiğim elbise. Çocukla çocuk olma demiştim. Al şimdi cezasını çek. Emel ne oldu? Aa, en sevdiği elbisesi Emel'i. Yırtık. Ben bunu yırtık pırtık nasıl giyerim? Arkadaşlarıma mahcup olurum. Merak etme Emel. Bir yerler artık açılınca Elif Vakiki'ye götürürüm ben seni. Aynısının tıpkısını alırım. Aynısını bulur muyuz Arzu? Daha güzelini buluruz. Olmaz, ben aynısını istiyorum. Aman ne elbiseymiş. Biz buradan suçsuz çıkalım. Olur mu öyle şey? Buradan dünyanın en büyük suçlusu olarak ayrılıyorsunuz bu konuda. Hadi bakalım, gözüm görmesin size. Ne diyor bu be, gözüm görmesin seni falan filan. Çocuklara böyle denilir mi? Emel sen ne yapıyorsun, çocukla çocuk olmasana. Ya sen karışmasana bizim işimize. İstediğim gibi karışırım. Çünkü ben senin ablanım. Al sana. Al. Sen benim kardeşime ne hakla vurursun? Al. Ya vurmayın Ebru ablaya. Alın. Al al. Al al. Selamun aleyküm. Al al. Ya annemi dövüyorlar. Asıl size al. Al. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Sokak çocukları gibi kavga ediyorsunuz. Kendinizi bir şey mi sanıyorsunuz? Zehra Hanım, Nehir'i geçtim. Canan'ı da geçtim. Hadi Canan 16 yaşında. Nehir 7 yaşında. Zehra 8 yaşında. Peki siz ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu sokak çocukları gibi utanmamış gibi kavga ediyorsunuz. Yeter artık ya, sizin bunları ne çekeceğim? Aa, al, al. Arzucuğum, Emel'cim, orada havalar nasıl? Yeni gelir gelmez gelir gelmez evimize dövüş kattınız. Yeter artık. Biraz uslu olun, biraz uslu olun. Ya biraz sakin olun, biraz nefes alın, biraz sarılın. Aile iyi günler içindir. Alın böyle sessizlik kapladı ortalığı. Nasıl, ne ayakla yaparsınız böyle şeyleri ha?